Fark yaratan sohbetlere hoş geldiniz. Bu hafta da çok kıymetli bir konuğum var. Tip bir Diyabet Teknolojileri Başkanı, aynı zamanda diyabetli çocuk annesi Yeşim Yalçın bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Neslihan Hanım.
Ankara'dan yorduk sizleri, ayağınıza sağlık.
Ne demek, ne demek.
<laughs>
Çocuklarımız için, diyabetliler için her zaman her yerdeyiz biz.
Ne güzel, iyi ki sizin gibi insanlar var. Gerçekten çok ciddi bir mücadeleyi kazandık bu yıl.
Evet.
Uzun yıllardır verilen diyabetli çocuklar için sensör mücadelesi.
Evet. Evet.
Bir anne olarak bunu duyunca ne hissettiniz?
Ee, şöyle, zaten sürecin içinde bizzat takipteydik. Ee, biz de bu konuda gerekli kişilerle görüştük, takip ettik. Malumunuz yedi yıldır verilen bir müc-, mücadeleydi. Uzun yıllardır beklediğimiz bir süreçti. Tabii ilk duyduğumda şok oldum. İnanamıyor insan. Hani, e, birçok kez, e, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldiğimiz anlar oldu. Eminim siz de duymuşsunuzdur, e, gelen haberlerden. İşte bu sene ödeniyor, işte ödeme kapsamına alınacak ve hep bir aksilikler oluyordu. Ama en sonunda imzalar atıldı. Tamam artık işte bu şekilde, bu şartlarla deyince gerçekten, e, ödeme kapsamına alınan on sekiz yaş altı tüm çocuklar için hani bizim evimizde de bir bayram havası oldu.
Evet, ülkemizde otuz bin kadar tip bir diyabetli çocuk var ve bu yolda gerçekten hiç yılmadan mücadele veren Şükrü Hatun hocamıza da buradan saygılarımızı gönderelim.
Evet.
Tabii ki sensör kullanımı bir diyabetlinin hayatında çok çok önemli.
Tabii.
Hele ki bu çocuksa.
Evet.
Kaç yaşında çocuğunuz diyabet teşhisi aldı?
Benim kızım üç yaşında tanı aldı. Şimdi yirmi yaşında. Ee, şöyle, benim için insülinden sonra, e, en büyük icat, en büyük buluş kesinlikle, e, sensörlerdir. Çünkü şeker ölçüm sensörleri sayesinde bir insanın normal bir şekilde, hani diyabet yaşam tarzı diyoruz ya, işte, e, sensör sayesinde yaşam tarzına dönüştürebiliriz.
Hı hı.
Bunu parmak ölçümüyle yapmamız mümkün değil zaten.
Evet, ben önceden, e, tabii benim diyabet yirmi sekiz yıl oldu.
Hı hı.
O zamanlar bir çocuğa diyabet teşhisi kondurmak da çok zor, farkındalık sağlamak da çok zor. Ben de sensör kullanıyorum biliyorsunuz ülkemize geldiğinden beri.
Hı hı. Ay, gördüm biraz önce girerken kolunuzda.
Eskiden hep şey derdim, parmak delmeden, e, hani ölçümleri görmeyen bir diyabetli bence yolda yürüyen işte kör birinden farksız.
Evet.
Günde işte dört kere altı kere kan şekerimi ölçerdim. Şimdi aynı şey için sensör benim için gündemde. Gerçekten hani sensör yokken ne yapmışım diyorum ya da nasıl bir diyabet yönetimi sağlamışım. E, o kadar kolaylık sağlıyor ki hayatımızda.
Bırakmak istemiyorsunuz değil mi?
Kesinlikle, yani hem duygusal dayanıklılık sağlıyor, hem stresi azaltıyor, hem de en önemli amacımız kan şekerimizi sonuçta hedefte, time in range aralığında götürmek ve en önemli işte kritik zamanlarda hipoglisemide, hiperglisemide yönetebilmek ve bunun için, e, gerçekten müthiş bir teknoloji.
Hı hı. Tabii. Evet. Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Ama, e, bazı markalar, e, global markalar tabii ki bu yolda çok ciddi emek veriyorlar. Yani sonuçta, e, şu anda bence bizim gibi bilinçli diyabetlilerin ve hekimlerin en çok dikkat etmesi gereken şey doğru bilgiyi paylaşmak ve doğru sensörleri önermek.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet, aynen öyle. Evet, evet.
E, bu haber Çıktığında Yeşim Hanım bizim ofise telefon yağdı ve bana Instagram'dan mesajlar.
Hı hı.
Ama ben tabii ki severek herkese, e, mutlaka zevkle dönüyorum.
Hı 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 hı.
Çünkü şu anda çocuk sağlığı gündemde özellikle.
Tabii ki.
Bu, bunda asla bir yalan dolan olamaz, bir kandırma olmamalı.
Hı hı.
Dikkat etmemiz gereken çok kritik hususlar var. Siz nelere dikkat ediyorsunuz sensör seçiminde bir anne olarak?
Şimdi şöyle söyleyeyim, hem bir anne olarak hem de yıllardır diyabet teknolojilerinin içinde birisi olarak şunu söyleyeyim ki, e, sensör alırken muhakkak güvenilir olması, yani klinik çalışmalarının yeterli olması benim ilk tercihimdir. İkincisi tercih ettiğim şey ulaşılabilirliği ne kadar kolay. Yani müşteri hizmetleri var mı, teknik desteği hemen verebiliyor mu, bağlantım koptu, sensörde bir sıkıntı oldu, aradığım zaman karşımda bir muhatap bulabiliyor muyum?
Hı hı.
O, o nedenle, e, ikinci tercihim de bu oluyor. Tabii, e, burada biz, e, bize ulaşan ailelere ya da bizim kendi derneğimizdeki, e, insanlara söylediğimiz şey kesinlikle F D A onayı olan sensörü tercih etmeleriydi. Yani ufak bir fark da verseniz o farkı verin ama güvenilir bir sensör kullanın. Peki güvenilir derken yani bu F D A'ye vurgu yapılıyor ve herkes hani birçok kişi de F D A'nin ne olduğunu da bilmiyor. Yani bu nedir ki de biz bu sensörü neden buna göre tercih edeceğiz?
Evet.
E, şudur, e, F D A onayı almak kolay, e, yapılabilecek bir süreç değil. Bazen bakarsınız ki müracaat edersiniz, ben benim şartlarım uygun dersiniz, F D A der ki hayır şartların uygun değil, bu kriterleri sağlamıyorsun der. Bunun için klinik çalışmalar bağımsız, e, kurumlar, kuruluşlar tarafından, güvenilir yerler tarafından yapılıyor ve bu aylarca sürüyor. Belki bir yıla kadar bile uzayabiliyor. Buradaki çalışma belki hani beş yüz tane çocuk üzerinde, sıfır, iki on sekiz yaş arası çocuk üzerinde beş yüz çocuğun bir yıl boyunca takip edildiğini düşünün. Ve buradaki hipodaki hiperdeki sapmaları. Biz sensörün nasıl iyi olduğunu fark ediyoruz. Hipodaki ve hiperdeki sapmalarını ne kadar erken yakalarsa sensör o kadar iyidir.
Özellikle çocuklarda ani, e, kan şekeri değişimleri çok fazla oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. O değişkenleri yakaladığı zaman sensör bizim için başarılı bir sensördür. Ama yakalayamıyor. Bir türlü aradaki o sapmalar, o birim farkı çok fazla çıkıyor. yüz birim, iki yüz birim bizim için olumsuz bir sensördür. O nedenle de herkes tarafından kabul edilen, e, doktorlarımız tarafından kabul edilen F D A onaylı sensörlerin özellikle on sekiz yaş altı çocuklarımız için en uygun olduğunu söylüyoruz.
Evet. Şimdi seçerken çok güzel bir konuya değindiniz. F D A sonuçta, e, en yüksek standartları belirleyen kuruluşlardan biri.
Aynen.
Klinik çalışma dediğimizde bazen yanlış anlaşılıyor ya da son zamanlarda kulağıma da geliyor aslında.
Evet.
Hani on tane on beş tane hasta üzerinde yapılan çalışma klinik çalışma değil.
O değil, o değil.
Minimumda zaten, e, bir yıl burada bir çalışma yapılması lazım.
Yüzlerce.
Çok fazla hastayla temas edilmesi lazım.
Aynen.
Yani yolda, e, bulduğumuz bir aparatı kolumuza takmıyoruz. Bunlar için, e, markalar çok ciddi çalışmalar yapıyor, çok ciddi emek harcıyor, analizler yapıyor.
Aynen.
E, dolayısıyla şu anda gerçekten buna dikkat etmek, Klinik verilerin doğruluğu bizim için, yani benim için hem sensörümü seçerken hem diyabetli çocuk danışanlarıma da önerirken en dikkat ettiğim hususlardan biri.
Hı hı. Aynen.
Neden? Çünkü ben, e, sensörümden gelen bilgilere göre, verilere göre okumayı yapıp ona göre, e, tıbbi müdahalemi yapıyorum.
Hı hı.
Ona göre insülin dozuma karar veriyorum, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani hipoya mı girdim, hipere mi girdim, aradaki sapma ne kadar, işte kritik durumlarda bana alarm veriyor mu?
Tabii tabii. Tabii.
Ee, siz de duyuyorsunuzdur. Çok talihsiz bir deneyim duydum geçen bir, e, diyabetli çocuk annesinden. Ee, yeni tabii ki şu anda sensöre alışanlar var, ilk defa kullananlar var.
Hı hı.
Bir sensör kullanmaya başlamışlar. Ee, çocuğunun kan şekeri parmakta altmışı gösterirken altmış miligramı, e, sensörü yüz altmışı gösteriyormuş.
Hı hı. Evet, evet.
Ve sensör yüz altmışı görünce anne hiç müdahale etmemiş tabii. E, çocuk da hissetmiyor. Herkes de bu arada hemen hipoglisemi farkındalığı o kadar yüksek değil.
Evet.
Neredeyse yani çocuğunu kaybetme korkusu ve o anla, evet, yani bazen insanlara şaka gibi geliyor.
Daha ağır bir tabloyla karşılaşabilirler.
Tabii ki biz ağır hipoglisemilerden kaçmaya çalışıyoruz, diyabeti iyi yönetmeye çalışıyoruz ama bunu yönetebilmem için de benim doğru bilgiyi görmeye, doğru veriye ihtiyacım var.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Yani burada hayatımızı kaybetmekle, değil mi, ağır hipoglisemide ya da anneler bununla karşı karşıya.
Ki küçük çocuklarda siz de bilirsiniz ki özellikle okul çağındaki çocuklarda ağır hipoglisemilerde en çok yaşanan beyin hasarıdır.
Evet, bilişsel fonksiyonları da etkiliyor.
Şimdi beyin hasarı oluşunca da bunun önüne geçmek de mümkün değil.
Hı hı.
Dediğiniz gibi şeker altmışken, parmak ölçümü altmışken sensör yüz altmış gösteriyorsa, iki yüz gösteriyorsa o bizim için gerçekten kötü bir sensördür. Çünkü çocuğu daha da ağır bir tablo yaşatıp yani orada aile panikleyebilir. Yani anne olmak başka bir şey, baba olmak başka bir şey.
Hı hı.
Tabii ki ticari kaygılara bir şey diyemem yani o ayrıdır ama daha etik yapılabilir diye düşünürüm ben her zaman.
Hı hı.
Yani şimdi o anne panikleyip çocuğun şekeri daha da aşağıya düştüğünde, ağır bir tabloya girdiğinde o ilk müdahaleyi yapamayabilir. O ilk müdahaleyi yapamadığı için dediğim gibi beyin hasarı, e, yaşayabilir, çocuğunu kaybedebilir. Yani bu nedenle de her zaman, her üründe muhakkak güvenilir olan, belli standartlara sahip olan sensörler olsun. Bunları tercih etmekten yanayız biz. Biz dernek olarak da zaten ismimizdeki teknolojinin adı da bu.
Evet. Evet, siz çok kıymetli çalışmalar yapıyorsunuz ve daha ülkemizde diyabet teknolojileri gelmeden bu anlamlı yolculuğa çıkmışsınız.
Tabii tabii. Tabii tabii ben kızımı, e, daha, e, Türkiye'de diyabet teknoloji yani sensörler yokken yurt dışından getirttirip, e, kızımda kullandırmaya başlamıştım. Ve o zaman anladım ki bu bizim için büyük bir mucize. Yani hani parmağını delmemek, onu sürekli ekranda takip etmek. E, sonra sistemler gelişti. E, firmaların hepsi tabii ki ürünlerine yatırım yaptı ve bunlar artık uyarı vermeye başladı. Hipo'da ve Hiper'de aileye uyarı yapıyor. Yani bu çocuk gece uyuduğunda en ağır tablolar genelde gece yaşanır.
Hı hı.
Çünkü çocuk farkında değildir. E, o, o arada, e, başka bir yatak odasında anne babasına hemen bir mesaj gidiyor. Diyor ki çocuğunun şekeri düşüyor, çocuğunun şekeri yükseliyor, dikkat et diyor. Ya da çocuk okulda, anne baba bıraktı, sensör olmadan ne yapıyorduk? Acaba çocuk okuldan eve nasıl gelecek? Şimdi Anne baba iş yerinde iş gücü kaybı olmadan da çok rahat sensörden takip ediyor şekerini. Düştüğünde, yükseldiğinde müdahale etme şansları daha hızlı, daha zamanında oluyor.
Bütün ailelerde gerçekten kaygı bozukluğu oluşuyordu ve aynı zamanda, e, bütün anneler iş hayatından çekiliyorlardı.
Aynen öyle, aynen. Tabii tabii, iş gücü kaybı çok oluyordu.
Şimdi ben kendi çocukluğumdan hatırlıyorum, yani annemler geceleri uyuyamazdı. Acaba şekeri mi düşecek, işte hemen duyabilecek miyim, müdahale edebilecek miyim diye.
Evet, evet.
İşte ben okulda olduğumda, dershanede olduğumda ya da spora gittiğimde hep akılları kalırdı ki yani ben o kadar bilinçli yönetmeme ve hani, e, iyi bilmeme rağmen e, çok büyük bir konfor.
Tabii ki. Evet.
Gerçekten şu anda diyabeti yaş- bir yaşam tarzı olarak görüp yönetebilecek durumdayız.
Evet.
Bir lüks değil zaten bu, bir ihtiyaç.
Temel ihtiyaç.
E, dilerim erişkinler bizler için de geri ödeme kapsamına girsin.
Tabii tabii.
Ee, siz de tabii çocuğunuzda deneyimliyorsunuz. Ben zaten biliyorsunuz bütün gün e, çok aktif bir iş hayatım var.
Evet. Hı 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 hı.
<laughs> Hem işte bir danışan trafiği, hem ben işte günlük hayatımda hep spor var, e, yıllardır çocukluğumdan beri.
Hı hı. Hı hı.
E, hem aktif olarak çekimlerim var. Hani bazen nasıl bu kadar tempoya yetişiyorsunuz Neslihan Hanım diyorlar. Gerçekten sensörümün çok çok pozitif bir etkisi var. Yani bir navigasyon gibi hayatımda.
Tabii ki.
Ben e, parmak delmeden, bu ölçüm tabii ki çok rahat ama hani her, sonuçta tamamen biz parmaktan delmeyi de bırakmıyoruz.
Hı hı.
Hani hipoglisemi, hiperglisemi durumunda ölçüyoruz.
Hı hı. Muhakkak yapmak lazım.
Ben orada da zaten e, hep şunu savunurum ve söylerdim. Yine o cihazları seçerken de global standartları var mı buna dikkat edeceğim.
Tabii.
Beni yanıltmaması lazım.
Aynen.
Kullandığım sensörün tasarımı nasıl? Rahat mı?
Hı hı.
Hani benim günlük aktivitemi engelliyor mu? İşte e, bazı kişilerin işte beden algısıyla ilgili problemleri var.
Tabii tabii.
Giyilebilir teknolojileri istemeyebiliyor gençler.
Hı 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 hı.
Bunda rahat mı? Değil mi? Artık mesela şimdi kolumda benim hani böyle ufacık bir T L boyutunda.
Tabii tabii.
Ee, hiç anlamıyorum bile ben takarken çıkartırken hani hiçbir kıyafetimde hiçbir şeyde problem de yaşamıyorum. Hani yüzebiliyorum da sporumu da yapabiliyorum. Bu çok önemli. Artı siz takip ediyor musunuz? Yani mobil olarak teknolojiyi takip etmek, çocuğu takip edebilmek.
Tabii.
Mesela yirmi kişiye kadar takip edebilen, buna izin veren sensörler var.
Tabii tabii. Yani şöyle, zaten anne babanın biraz önce söylediğim gibi çocuğu okula bıraktıkları zaman anne babalar, doktor ekibi, hemşiresi, okuldaki öğretmeni, öğretmeni dersin hiç düzenini bozmadan gelen bir mesajla, gelen bir uyarı, uyarıyla çocuğun şekerinin yükseldiğini anlayıp okuldaki revire, revir yoksa da hani bir, e, müdahale odasına gönderip ekstra bir insülin almasını sağlayabilir.
Değil mi?
Anne baba iş yerindeyken bunu doktor hiç hastanın tekrardan, e, yer, e, yanına gelmesine ihtiyaç duymadan bütün verileri görebilir. Geçmişe dönük de biliyorsunuz raporlama yapı-, yapılıyor bu global sensörlerin hepsi.
Evet.
Öyle olunca da yani çok büyük bir avantaj. Yani ben de-, dediğim gibi yine altını çiziyorum. Çocuksa eğer mevzu bahis kesinlikle en güvenilir.
Çünkü kendini fark edemeyecek yaştalar, kendini tam ifade edemiyor. E, böyle bir çocuğa arada çok yüksek birim farkları olan yüz birim, iki yüz birimlik bir fark olan sensörü takmak onun hayatını tehlikeye atmaktır.
Evet.
Ben bunu bir anne olarak söylüyorum.
Ya burada kesinlikle hani en ucuz politikası sorgulanmamalı. Eğer, e, bu standartları sağlayan bir sensör kullanmıyorsanız bence hiç kullanmayın.
Hı hı.
Parmaktan ölçüme devam edin diyorum ben.
Hı hı.
Ya da hani kafamı karıştıran başka bir, e, haksızlık daha var aslında. Bu kriterler olmadan siz nasıl bu pazara girdiniz, giriyorsunuz? Mesela hiç duymadığım sensörleri duyuyorum şimdi.
Hı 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 hı.
O yüzden şu anda bilinçli olmanın, hekimlerin doğru yönlendirmesinin, sizin gibi işte teknoloji alanındaki derneklerin vesaire bir olup, e, bu konuda çalışıp farkındalık yaratmamız gerekiyor.
Tabii tabii. Zaten doktorlar emin olun ki Neslihan Hanım, emin olun ki doğru teknolojiye yönlendirecektir. Ben bu konuda doktorların hepsine çok güveniyorum.
Evet.
Hepsi kendi takipli olduğu çocuğun, e, yaşını bildikleri için ya da ailenin, e, kültürel durumunu bildikleri için en doğru sensöre yönlendirecektir.
Hı hı.
Yani doktorlar da bu riske girmezler. E, zaten bilim kurulundan çıkan sonuç belliydi, F D A onayıydı. Artık nasıl kabul edildiğini ayrıntılarını tabii biz bilemiyoruz. Diğer sensörler nasıl suta girdi?
Hı hı.
Onların ayrıntılarını tabii bilemiyoruz.
Siz, e, kızınızın verilerini uzaktan doktoruyla paylaşıyor musunuz? Değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Bu bize aslında zaman da kazandırdı. Artık her seferinde doktorumun yanına gitmiyorum.
Aynen öyle.
Yurt dışıyken, yurt dışındayken de paylaşıyorum. İşte uzakta başka bir yerdeysem de paylaşıyorum.
Tabii, tabii.
yedi gün, on dört gün işte geriye dönüp bana bütün verilerimi, her şeyimi sorguluyor.
Raporlama yapması, raporlama yapması aslında size şunu gösteriyor. Aralıkları görüyorsunuz ya, mesela atıyorum, e, akşam sıkıntılı bir aralık görüyorsunuz. Orada demek oluyor ki insülinizi de ayarlamanız gerektiğini gösteriyor aslında size.
Hı hı.
Hani bu evet insülin vermiyor sensör ama size şunu diyor. Burada senin ekstra fazladan ih-, insüline ihtiyacın var. iki üç gün sonra aynı şekilde yükseklikler devam edince doktorunuz diyor ki buradaki dozu birazcık daha arttıralım. Yani sensörler gerçekten size diyabetin tamamen yaşam tarzı olmasını gösteriyor. Ama diğer türlü eğer diyabet teknolojileriyle donatılmamışsanız, yani sensörünüz yoksa hem gözünüz bağlı hem de gerçekten çok büyük sıkıntılar. Hele ki hipo hissetmeyen erişkinler çok büyük bir problem.
Evet.
Gebeler çok büyük bir problem.
Evet, tip iki diyabetliler.
Tip iki ayrıca tip birli olup üniversitede okuyan, yurtlarda kalmak zorunda kalan, ailesinden uzakta eğitim almak zorunda kalan çocuklar çok büyük bir problem. Organ hasarı yaşamaya başlamış. Bunun önüne sensörle birlikte işlese belli bir noktada durdurabiliriz. Onun için de o kişilere sensör gerekli. Aslında bir avuç tip bir diyabetliden bahsediyoruz. Yani biz bunu, e, çocuklar için isterken de bunu söyledik. İlk adımımız çocuklar olsun.
Hı hı.
Hani bütçeden yana bir sıkıntı vardı. Sonraki adımımız tüm tip bir diyabetliler olsun. Sonra tabii ki tip iki diyabetliler insüline bağımlı. Onlarda da, e, insülin kullanmak zorunda olan tip iki diyabetlileri de dahil etmek lazım. Ne kadar sağlıklı bireyler o kadar Sağlıklı toplum demektir zaten.
Kesinlikle ve zaten şu bugün hani devlete, S G K'ya, e, sağlık sisteminde en çok yük getiren hastalıklardan biri diyabet, diyabet komplikasyonları.
Tabii tabii.
E, bu konuda umarım ilerleyen zamanlarda çok daha, e, güzel adımlar atılır.
Biz mücadeleye devam ediyoruz zaten.
Evet, dünyada çok fazla kişi kullanıyor. Gelişmiş ülkelerde çok erken başladı.
Tabii tabii.
E, bizim için hemoglobin A bir C değeri, değil mi? Time in range'de kalmak çok önemli ve ben sensörümü kullanmaya başladıktan sonra tabii ortalama bir E A bir C, yani yaklaşık bir A bir C değeri kadar da, e, ne olduğunu da bana gösterdiği için bunu da artık üç ayda bir <laughs> baktırmayı bazen ihmal ediyorum.
Tabii. Aynen öyle.
İşte doktoruma diyorum ki siz gördünüz, ben de gördüm.
O zaten grafikten baktığı için siz daha rahat oluyorsunuz.
<laughs> Bu da evet, evet,
Zaten sapmalarınız az oluyor, oynamalar çok azalıyor.
evet,
E, kötü diyabet yönetimi neydi? Gün içinde daha çok hiperler ve hipolar yaşamak.
evet,
E, da-, belli bir standartta gitmeyi sağlıyor sensör. İşte o yüzden sizi organ hasarından koru-, koruyor.
evet.
Gün içinde ne kadar çok hipo hiper yaşarsanız damarlarınız başlıyor hasar görmeye.
Evet, yani standart sapma değerimizi de gösteriyor. Ne kadar iniş çıkışlar var.
Evet, evet, evet.
Şimdi iki hemoglobin A bir C'si yedi olan diyabetli çocuk, e, kan şekeri profilinize baktığınızda aynı olmayabilir.
Aynen öyle.
Eskiden bunu doktorlar görüp yorumlayamıyorlardı.
Tabii ki.
Şimdi bu sensör verileri sayesinde bunu görüyorlar ve istiyorlar ki daha stabil giden diyabetli, e, bu şekilde örnek olsun.
Aynen. Kesinlikle.
Hani iniş çıkışı çok fazla olmasın. Peki siz dernek olarak, e, aşkla yapıyorsunuz işinizi. E, neler yapıyorsunuz?
iki bin on altı yılında kurduk Temmuz ayında. Anne babalar tarafından kurulan bir dernek. Hepimizin çocuğu tip bir diyabetliydi. Çünkü şöyle oldu Neslihan Hanım, bizim çocuklarımız teknolojiyi kullanmaya başlayınca o zaman Türkiye'de yoktu. Ulaşılması da çok zordu. Hep yurt dışından getirttiriyorduk. E dedik ki madem böyle bir teknoloji var, bizim çocuklarımız bu konforu yaşıyor. Tüm Türkiye'deki çocuklar, tüm tip bir diyabetli çocuklar ve tip bir diyabetli bireyler yaşa-, e, yani bu konforu yaşasın istedik. Ve böylelikle bir mücadeleye girdik. Hem, e, teknolojiyi anlatmak, şimdi herkes sensör takabilir de bir de sensörün okuryazarlık tarafı var.
Tabii.
Herkes pompa kullanır ama o pompanın bir de okuryazarlık tarafı var.
Tabii bilinçli ve verimli kullanmak çok önemli.
Aynen öyle. Yani sensörünüzün üstüne yatarsınız, o anda bağlantı kopabilir. Bunu bilmeniz lazım. Ya da o an sensörünüzü takmışsınızdır, kanamıştır. Orayı temizlediğinizde zaten hani doğru ölçüme geçecektir. Bunu bilmeniz lazım. Bu işte o teknoloji okur yazarlıktır. Burada aileler olarak bizler bir araya gelerekten hem teknolojiyi anlattık hem de bunların ulaşılabilir olması için gerekli devlet kurumlarıyla bağlantıya geçtik. Ve bu sayede de görüştük, e, insanlardan destek istedik, ailelerden.
Hı hı.
E, ve, e, Türkiye'de şu anda oluşacak teknolojiye hani bizlerin de bir nebze katkısı oldu tabii. Birçok emek veren var. Biz kimsenin emeğini asla yadırgamayız da ayırt da etmeyiz.
Evet.
Birçok emek va-, e, veren var. Biz de her zaman bu çorbaya bir tuzumuz olsun diye anne baba duygusuyla tabii ki bunu yaşadığınız, yani yaşamak bambaşka bir şey. Hani anlatmak, e, deneyimle belki de insanlara samimi gelen, gittiğimiz kurumlarda ben bu sene bir ay boyunca neredeyse meclis ve bakanlıklar arasında koşturdum bu ödeme kapsamında.
Evet, deneyimlemek çok başka tabii ki. Hı hı.
Ve oraya ilk girdiğimdeki insanların, eee, konuşma tarzıyla odadan çıkarkenki konuşma tarzları çok farklıydı. Çünkü bir anne olarak anlattığınızda insanlar ne yaşadığınızı biliyor. Yani ben, eee, otuz bin tip bir diyabetli çocuğun anne babasının ne yaşadığını biliyorum. Çünkü ben de yaşadım. Yani, eee, tip bir diyabetli erişkinlerin ne yaşadığını biliyorum. Çünkü benim kızım da yaşıyor.
Ve her sene, tabii tabii her sene iki üç bin çocuk sayısı da artıyor.
Ki bu sayılar artıyor. O yüzden de aslında gelişmiş ve büyük, kalkınmış bir ülke istiyorsak çocuklarımıza yatırım yapmak zorundayız. Her anlamda, sağlıkta da eğitimde de. Burada eşitlendirmek zorundayız. Onları, e, sınavda eşit hakları vermek zorundayız. Çocuklarımıza eğitimde eşit hakları vermek zorundayız. Bireylere, bir kadına bir çocuk yapabilme hakkını vermek zorundayız. Ve bunları, bu teknolojileri lükslükten çıkartıp tamamen zorunlu hale getirmeliyiz. Gerçekten zorunlu olmak zorunda teknolojiler.
Evet, kesinlikle. Çünkü bir lüks değil, gerçekten ihtiyaç.
Yani bu bağlamda da birçok proje yaptık, birçok etkinlikler yapıyoruz. Mesela yakın bir tarihte on üç Nisan'da İzmir Maratonu'ndayız. Tip bir diyabet farkındalığı için tamamen, evet, tip bir diyabet farkındalığı için tamamen bu mottoyla hareket edeceğiz ve burada ne kadar çok toplumda tip bir diyabeti fark ettirebilirsek onu büyük bir kazanç olarak göreceğiz.
Aa, çok güzel. Buradan da duyurmuş olalım o zaman. <laughs> Evet, şimdi siz teknoloji alanında da önemli tabii farkındalıklar yarattığınız için soranlar oluyordur sensörleri, değil mi?
Hı hı. Tabii. Tabii ki, tabii ki.
Bir de aynı zamanda diyabetli çocuk annesi olduğunuz için de.
Tabii. Ben kendi çocuğumda neyi kullanırsam, yani neyi, eee, istersem karşımdaki aileye de onu tavsiye ederim. Yani ben diyorum evet bu, bu sensörler var ülkede ya da bu, bu cihaz pompalar var. Ama ben olsam işte çocuğun yaşı çok önemli. E, ailenin maddi gücü çok önemli. Hepsini soruyorsunuz. Eğer çocuğun yaşı küçükse daha dediğim gibi F D A onayı dışında asla hiçbir sensör önermiyorum.
Çocuk için çok fazla klinik çalışma lazım.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Onaylı mı? Bu ilk sorgulayacakları şey bu olmalı.
Kesinlikle ailelere de onu diyorum. Eee, çok dikkatli olun diyorum. Yaşı küçük çocuğunuzun yapmayın diyorum. Ama belli bir yaştaysa ben o markayı da denemek istiyorum. Keyfi bilir. O bizi ilgilendirmez. Ama çocuklarda kesinlikle hani, e, altını çize çize ailelere lütfen bu kriterlere dikkat edin. Biz demeden zaten doktorlara da demiş oluyor. Yani biz sizin çocuğunuz için bu sensörleri tavsiye ederiz diyor. E, de, sadece sensörün güvenilirliğinin yanında bak bu birinci kriterimiz, ikincisi de, de başta da söyledim ya, müşteri hizmetleri, teknik hizmet ağı.
Evet.
Yani bunlar çok önemli.
Evet.
Gecenin bir yarısı bile aradığında kişiye ulaşman lazım. Çünkü çalışmıyor cihazın ve kaldın.
Tabii ki.
E, yani bunlar için, e, hepsinin
Yani orada bir telefon uzağında muhatap birinin olması lazım ve markanın merkezinin g-, burada olması bana inanılmaz güven veriyor.
Aynen öyle.
Ben bunu her hizmette aslında sorgulayan biriyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, global olması, dü-, tüm dünyada tanınması vesaire, bunlar çok önemli.
Hı hı. Tabii ki.
Peki kızınızın diyabet yönetiminde sensörden sonra neler değişti? O neler söylüyor?
Ya şu an mesela şöyle söyleyeyim, herhalde Dilan bir gün bile sensörsüz duramayacak durumda. Ya bu benim için de böyle.
Hı hı.
Bazen aksilikler oluyor, işte sensörümüz erken çıkıyor ya da o an bir sıkıntıya giriyor, arıza veriyor.
Yani o gece hiçbirimiz uyuyamıyoruz, öyle söyleyeyim.
Değil mi? Evet.
Çünkü oradaki o hani verilere güveniyorsunuz. Ee, yani hemen uyarı verdiği için hemen müdahale ediyorsunuz. Ya bir şey olursa fark etmezsem tedirginliği var. E, üniversiteye gidiyor, tek başına oralarda oluyor. Bu sefer diyorum ki acaba bir şey olsa, e, sensörü var. Ben uzaktan takip ediyorum. Bir şey oldu hemen mesaj atıyorum. Baktın mı? Dikkat ettin mi diyor. O bana mesaj atıyor filan derken bizim için dediğim gibi bak pompadan vazgeçebilirim. Dilan insülin pompası da kullanıyor.
Hı hı.
Ama sensörden vazgeçemem.
Yani şöyle zaten insülin pompaları bir tedavi şekli. Hani doktor uygunluk verirse kullanabilir.
Aynen. Hı hı.
O ayrı bir konu.
Hı hı.
E, sonuçta insülini insülin kalemiyle de insülin pompasıyla da al-, alabilir ama sensör bambaşka bir konu.
Hı hı. Bambaşka bir.
Eskiden şey derlerdi, işte Neslihan Hanım yurt dışına göndermeyi, e, istiyorum hani kızımı ama sizce gönderebilir miyim?
Hı hı.
E, tedirginim, sensör yokken bunları söylüyorlardı.
Hı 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 hı. Hı hı.
Şimdi rahat rahat gönderiyorlar. Herkes <laughs> gönderiyor.
Tabii tabii.
Evet.
Yani şöyle, yurt dışından dahi bana mesaj atanlar var. Yani yazın bir tanı alan, e, kızımız vardı belli bir yaşta. Biz ona, e, en pratik işte üç tane sensörü tanıtmıştım ben o zaman. Hani bunlardan birini alırsın diye. O da bir sensörü tercih etti. Sürekli bana yazıyordu. Şu anda şöyle gidiyor Yeşim abla, çok mutluyum. Her şey yolunda ki dünyanın diğer ucundan ben sensör verisini görebiliyordum.
Hı hı.
Yani hani oradaki düşüşleri, çıkışları anne babası buradan görebiliyordu. Hani orada tek başına eğitim hayatı var, yüksek lisanstaydı filan. E, bak yapılabiliyor. Ya işte biz bunları istiyoruz. İnsanca yaşayabilmeleri için, sağlıklı olabilmeleri için bu sensörlerin herkese eşit olarak verilmesi lazım.
Evet, gerçekten çok, e, müthiş bir haber oldu bu yıl için. Her dakika ölçüm yapanlar var, beş dakikada bir ölçüm yapanlar var.
Evet. Tabii tabii.
E, gerçekten yani günümün yaşam tarzı kalitesi buna bağlı. Eğer sensörüm kalmamış olursa ki ben hani çok zaten temkinliyim, mutlaka stokluyorum da <laughs> ya da hani tek, e, bir problem olursa hemen, e, arıyorum kimde var, kimden alabilirim vesaire diye, ya suratım düşüyor.
Hı hı. Ama bizim aramızda da ne güzel bir bağ var diyabetlilerin arasında.
<laughs> Evet, evet, evet.
Herkes birbirine cihazlar konusunda olsun hemen destek oluyor.
Destek oluyoruz, hemen duyuruyoruz.
Yeter ki o kişi hani, çünkü sen de yaşıyorsun aynısını, onun ne demek olduğunu biliyorsun.
Evet. Evet.
Yani hani böyle bir şey gibi gerçekten bir anda algıların kapandığını düşünün sensör olmadığında. Yani o gün sensörde bir aksilik olsun, hani sürekli aklım onda, e, Dilan rahat değil, ben rahat değilim. Yani sensör takılınca bizim için dünyalar oluyor. O, o nedenle de tüm tip bir diyabetlilerin bu konforu yaşama hakkı var diye düşünüyorum.
Evet. Evet, gerçekten küçük kahramanlar.
Hı hı.
Eee, kolay bir şey yönetmiyorlar, kolay bir şey yönetmiyoruz.
Tabii.
Survive ediyoruz aslında.
Hı hı.
Bunu yaşamayan anne, yaşamayan diyabetli, e, anlayamaz.
Tabii.
Yani siz üç gün bir çocuğunuza belki antibiyotik vermeyi bile zor takip edersiniz. Ya da üç gün işte diyet yaptırmaya çalışsanız belki zor takip edersiniz.
Hı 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 hı. Aynen.
yedi yirmi dört bizimle yaşayan bir şey.
Ee, ve tip bir diyabet oldukça da dinamik. İşte ben heyecanlanıyorum, sensörümde ne olduğunu görüyorum hemen, strese giriyorum, nasıl etkiliyor görüyorum, uykudayken nasıl etkiliyor görüyorum.
Evet, evet. Aynen.
Ee, en yakın arkadaşımız gibi oluyor. Ee, sizin gibi farkındalık çalışmaları yapan, böyle hasta dernekleri bence bilinçlendiren, e, çok kıymetli Yeşim Hanım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ee, dilerim böyle iyi insanlar çok artsın, beraber olalım, birlik olalım ve doğru bilgileri aktaralım, e, kişilere.
Siz de öylesiniz. Hı hı.
Ee, ve dilerim en kısa zamanda biz erişkinler için de geri ödeme başlasın.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, sonuçta bu konuştuğumuz gibi çok ciddi bir ihtiyaç, e, lükse girmiyor. Ama şu anda bütün aileler, e, doğru sensör seçimine özen göstersin, doğru kişileri, referansları takip etsin, mutlaka hekimlerine danışsınlar. Hani kulaktan dolma sözlerle, internetten bilgilerle vesaire, e, hareket etmeyelim.
Aynen öyle.
Güvenilir kişilerin deneyimlerine lütfen güvenin.
Tecrübe çok kıymetli biliyor musunuz? Yani sizin, eee, göremediğinizi, yani belki bir doktorun bile ya da bir, eee, o ürünü, eee, kullanmayan bir diyetisyenin, bir diyabet hemşiresinin bile görmediği sapmaları tecrübe eden bir diyabetliden görebiliyorsunuz.
Evet.
Yani ben burada böyle müdahale ettim, böyle oldu ya da sensörümde böyle bir sıkıntıyı fark ettim.
Evet.
İşte mesela geçen, eee, yeni gelen sensörlerle ilgili işte verileri insanlardan öğrenmeye çalışıyorum ne kadar başarılıdır diye. Dedi ki sadece bir oda değiştirdiğimde bile sensör kopuyor dedi. Bu kadar kısa mesafe.
Evet.
Mesela bu çok olumsuz bir durumdu.
Evet.
O, o nedenle de yani bu geri dönütler o kadar kıymetli ki. Bu geri dönütlerin hepsini eminim ki doktorlar, eminim ki birçok kişi de görüyordur.
Evet, evet.
Eee, kullanan kişilerden de bunların tecrübelerini bekliyoruz zaten. Onlar da bunları paylaşsınlar ki insanlar da zaten hani, e, ay-, ayırt etme şanslarının daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Malumunuz her şey o küçücük ekranın içinde.
Evet, evet.
Ee, bir yazıyı okumak bile bazen insanlara eziyet gibi geliyor. Ama lütfen çocuğunuzun sağlığı için, kendinizin ileride rahat edebilmesi için dinleyin ve okuyun. Bu bilgiler sizin için çok kıymetli. Yani eğer yanlış bir karar verirseniz ağır bir hipoglisemide ya da çok kötü giden hiperlerde başka türlü sıkıntılar yaşamaktansa başta tedbirimizi almak her zaman daha iyidir.
Tabii. Evet ve sensörlerimizi aktif ve verimli bir şekilde kullanalım. Diyabet yönetimimiz de iyi gitsin ve hiçbir hayalimize, değil mi?
Aynen.
Hiçbir idealimize diyabet engel olmasın.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Bunun da çok güzel örnekleri hem zaten dünyada hem de Türkiye'de var.
Tabii.
Ee, tekrar ayağınıza sağlık. <laughs> Yorduk sizi Ankara'dan ama özellikle böyle diyabet teknolojileriyle ilgili konuşmak istediğim için, e, sizi ağırlamak istedim.
Ben teşekkür ederim. Ay sağ olun, çok teşekkür ederim.
Başka bir programda inşallah tekrar beraber oluruz.
İnşallah. Tabii, tabii. Tamam, çok teşekkür ederim.
Bu hafta da fark yaratan sohbetlerin sonuna geldik. Sorularınız ve yorumlarınız varsa kanalımın altında paylaşabilirsiniz. Herkese sevgiler.